Ya kızlar, ne yapacağız? Annem çok üzgün.
E sayenizde yani.
Üf ya. Sırf partiye gitmek için annemle babamın yılbaşını berbat ettik. Barışmaz da şimdi o.
Annemin gönlünü bir tek şey alır.
Neymiş o?
Babamın annemi yılbaşı eğlencesine götürmesi.
O da imkansız gibi bir şey.
Benim aklımda bir barıştırma planı var ama çok riskli.
Nasıl riskli?
Bakın şimdi. Ben çıkayım babamın yanına dükkana gideyim. Ona diyeyim ki annem çok üzgün, teyzemin yanına İzmir'e gidiyor diyeyim. O yüzden de bana bilet aldırdı diyeyim. Babam bu kadar sert bir tepkiyi kaldıramaz, kesin çark eder.
E akşam gelince annemin İzmir'e falan gitmediğini görecek. Anlamayacak mı o zaman yalan olduğunu?
Annemi İzmir'e gitmeye ikna etmek de size düşüyor. Bu planın en güzel yanı gerçekçi olması.
Günaydın usta.
Günaydın.
Usta neyin var, durgunsun?
Sana ne?
Hayır yani durgunsun da o yüzden şey yaptım.
Hadi Hasan hadi işine bak, sinirimi bozma benim ha. Çırak değil soru bankası mübarek. Habire sorup duruyor ya.
Anne ben ağaç istiyorum, yılbaşı ağacı.
Tamam kızım, baban alır.
Dün söyledim ama hala almadı. Yarın yılbaşı ne zaman alacak?
Yavrum, minik kuşum bıldırcınım. Yılbaşı ağacı olmayan evlere de yılbaşı geliyor güzelim.
Ben ağaç istiyorum, kendim süsleyeceğim.
Hülya. Ne kadar şımarık yetiştirdin sen bu kızı.
Ne var? Kız 40 yılın başı bir ağaç istedi. Lütfen bir ağaç alır mısın Kadir?
Ceren'cim, yavrum, doğaya yazık değil mi? Sen ağaç kesip süslersen, ben ağaç kesip süslersem, biz ağaç kesip süslersek Türkiye'de ağaç kalır mı? Türkiye çöl olmaz mı? Türkiye çöl olursa bize suyu kim getirir? Noel Baba mı?
Ben gerçek ağaç istemiyorum. Ben plastik ağaç istiyorum.
Plastik ağaç mı? Allah Allah, o da ne ya? Ben ilk defa duyuyorum. Nerede yetişiyor bu plastik ağaç?
Hadi Kadir hadi. Benim istediklerimi yapmıyorsun, bari kızın istediklerini yap. Yoksa çok fena olacak.
Tamam Hülya, tamam. Alırız bir ağaç.
Büyük olsun baba.
Orasını bilemem. Belgrad ormanlarındaki ağaçlara bağlı bu. Tamam kızım, tamam. Büyüğünden alırım.
Hadi kızım hadi. Biz de çıkalım.
Merhaba Hasan, merhaba baba.
Neredesin evladım? Saat 10 oldu.
Baba, anneme otobüs bileti aldım da.
Otobüs bileti mi?
Şükran yenge bir yere mi gidiyor?
Sen bir sus soru bankası. Bir sus ya, sus, sus! Ne biletiymiş bu?
Vallahi baba haberim yok. Sen gittikten sonra annem hüngür hüngür ağlamaya başladı. Neye ağlıyorsun dedik, yok bir şey. Sen git bana İzmir'e bilet al dedi. Yılbaşına ablamın yanında gireceğim dedi.
İzmir'e bilet aldırdı ha?
Evet, İzmir'e.
Aman çocuğum, ne işim var benim İzmir'de Allah aşkına? Aa!
Git bu yılbaşına da orada gir anne. Hem teyzem de özlemiştir seni değil mi abla?
Ay özlemiştir tabii, özlemez olur mu? 2 senedir görüşmüyorlar.
Hayır, nereden çıktı şimdi? Beni niye göndermek istiyorsunuz siz?
Çünkü çok bunaldın anne. Bunca insanın işiyle uğraşıyorsun. Bir de babamla tartıştın. Bak vallahi sıkıntıdan yanakları çöktü annemin değil mi abla?
Ay çöktü çöktü. Rengi de solmuş.
Ama saçmalamayın canım, rengim falan solmadı benim. Aa!
Aman anne biz senin iyiliğin için diyoruz. İstemiyorsan gitme. Yılbaşında hindiyle mindiyle Rus salatasının kıvamıyla uğraşır durursun artık.
Meşgul olacaksın tabii. Ben mi yapacağım Rus salatasını?
Yapmayacağım. Rus salatası falan yapmayacağım.
Yapma anne.
Evet, hindi de pişirmeyeceğim, tavuk da pişirmeyeceğim.
Pişirme anne.
İzmir'e gidiyorum Halime'nin yanına. Aa yeter canım, stresten yanaklarım çöktü çocuklar.
Tamam anne, ben hemen bavulu indireyim.
Ben de abimi arayayım da bir bilet alsın.
Ya Hasan, bu yılbaşı da annemsiz geçecek.
Rus salatasını kim yapacak peki?
Hazır alacağız artık. Anneminki gibi olmaz ama neyse.
Ya olsun be abi. Kadıncağıza değişiklik olur yani. O da bir hava alır.
Vallahi bu pek hava almaya benzemiyor Hasan. Bir şeylere bayağı üzülmüş. Bilemiyoruz tabii. Söylemiyor.
Oğlum ne konuşuyorsunuz orada vıdı vıdı ha? İşinize baksanıza ya. Tepemin tasını attırmayın beni.
Pardon baba. Çalış sen.
Bir gidip bakayım şu eve. <clears throat> Ben yemeğe gidiyorum.
Tamam baba. Tut şunu. Alo Defne. Ha, babam eve geliyor. Annemin durumu nasıl? Kabul etti mi? Harika. Bavulu hazırlayın, hemen kapının önüne koyun. Otobüse de gece 11 deyin. Babamın jeton geç düşerse vaktimiz olsun.